Araştırmalara göre burası Gündoğdu Tepesi. Burada arkeolojik çalışma yapıyoruz. Ben Namık Canik, arkeolog ve karşımda şu anda hem aynı zamanda kameraman görevini yapan namı diğer pilot arkadaşım. O da arkeolog. Burada tarih var. Hititlere burada yaşadığı duyumlarını aldık. Bakalım buradan şansımıza ne çıkacak. Bismillah diyelim, kazmamızı yere vuralım. Tarihi bir eser çıkacak. Artık ne çıkacak bilmiyorum. Şansımıza diyelim. Şöyle bir araştır, geniş tutalım. Tarihi eserlerimize zarar vermeyelim. Bak maşallah maşallah. İlk eserimiz Hititlere ait. Çok güzel yerleşim yerlerinden. Onların tabi yiyecek maddeleri, patatesler, artık ne çıkıyor buradan bakalım maşallah. Çok güzel Hititlerin döneminden kalma çok güzel eserlere kavuştuk şu anda. Bakalım halen daha eserlere zarar vermeyelim. Bakın. Evet, halen daha toprak altından tarihi eserler çıkmakta. Evet, biz arkeologlar çalışmamıza tabii devam ediyoruz bu arada. Tabii derinliklerden halen daha tarihi eserler çıkmaya devam ediyor. Evet, Hititlere ait olduğu tahmin ediliyor. Şu anda var mı daha arkeolog arkadaşım?
Yok vallahi görünmüyor.
Yok diyorsun, yine çıkıyor ya. Bu ne bereketli şey bırakmışlar bu altına ya. Neyse, bugünün karı diyelim, bu bir kökten aldığımız bu arkeoloji çalışması sonucunda meydana gelen eserlerimiz. Ülkemize, milletimize, yiyeceklere hayırlı uğurlu olsun diyelim. Teşekkür ederim arkeolog arkadaşım. Tabii sizi de göstermek benim boynumun borcu olsun. Ünlü arkeolog Levent Kumaşoğlu, namı diğer pilot arkadaşım. Teşekkür ederim.